Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Dünden bugüne yansıyan haberlerle karşınızdayız. Şöyle bir bakalım. Fenerbahçe'de tek gündem derbi. Fenerbahçe'de Kasımpaşa galibiyeti sonrası gözler Galatasaray derbisine çevrildi. Takımına bir gün izin veren Jose Mourinho oyuncularına şimdi kafanızı dağıtın ve sonrasında sadece derbiye odaklanın dedi. Pazar günü benim için sadece bir maç dedi. Ama artık herhalde derbi moduna girdi mi Jose Mourinho?
Bence girdi. Derbide Dzeko'nun 11 oynayacağını düşünüyorum. En-Nesyri çok iyi olduğu için değil, Kasımpaşa maçında Dzeko Bosna Hersek milli takımından yorgun geldiği için, dinlendirildiği için.
2.90 oynadı çünkü Dzeko.
Evet, elbette şu andan itibaren derbiyi düşünecektir. Yani bu bir gün izin verdi biliyorsun. Ondan sonra derbiye birlikte konsantre olalım, motive olalım havası var. Bence en kritik nokta Dzeko burada. Ama onun ötesinde özellikle savunma kurgusunun nasıl olacağını çok merak ediyorum.
Djiku'nun durumu merak ediliyor.
Hem onu merak ediyorum.
Osayi, Mert Müldür'ün de bir problemi.
Ben Osayi'nin yetişme şansını zayıf görüyorum. Onu söyleyeyim sana. Şunu merak ediyorum, açık söyleyeyim. Djiku Becao mu olur? Çağlar Becao mu olur? Becao kesin oynar mı?
Jadon bu denklemde sol bekte.
Sol bek.
Peki.
Bence Kasımpaşa maçının vasatlarından biriydi ama mutlaka onu oynatacaktır.
Derbiyi konuşacağız, detaylandıracağız. Şimdi diğer takımlardan da böyle haberleri vermek istiyorum Tayfun abi.
Elbette, elbette. Tamam.
Bir izleyicimiz demiş ki Dortmund finale çıkarsa sürpriz olur ama gönlüm Nuri Şahin'li Dortmund ve Arda Güler'li Madrid finalinden yana.
Ne güzel ama değil mi? Ne hoş olur değil mi?
Benfica'dan en az yarı final bekliyorum. Orada da iki temsilcimiz var tabii, Kerem ve Orkun.
Maç fazlasıyla Süper Lig'in zirvesinde bulunan Fenerbahçe, ligin 6. haftasında dev derbide, ezeli rakibi Galatasaray ile Kadıköy'de karşı karşıya gelecek. Sarı lacivertlilerin, sarı kırmızılıları konuk edeceği karşılaşma öncesi, iki takımdan da sıcak haberler gelmeye devam ediyor. Tecrübeli teknik direktör Jose Mourinho önderliğindeki Fenerbahçe, uzun yıllardır hasret kaldığı Süper Lig şampiyonluğuna bu sezon ulaşmak hedefinde. Sarı lacivertliler bu anlamda, dev derbide asla hata yapmak istemiyor. Dünyaca ünlü teknik adam Mourinho, derbi için kadro planlama çalışmalarına devam ederken, durumu en çok merak edilen oyunculardan birisi de, yeni transfer Filip Kostic. Son olarak Portekizli hoca, yıldız futbolcu için flash karar verdi. Derbide Kostic mücadeleye yedek kulübesinde başlayacak ve deneyimli teknik adam tarafından, maçın gidişatına göre durumu değerlendirilecek. Yaz transfer döneminde, tam istediği sonuca ulaşamayan ve Ocak ayı için transfer planlamasını şimdiden oluşturmaya başlayan Fenerbahçe ile Beşiktaş, yıldız bir isim için transferde karşı karşıya geldi. İki takımın, transferin son gününe kadar, Galatasaray'ın kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ettiği, Roma ile anlaşılmasına rağmen, ikna edemediği Polonyalı futbolcu Nicolo Zalewski için devreye girdiği belirtildi. Siyah beyazlıların, ara transfer döneminde Chamberlain ya da Onana'dan birisiyle yollarını ayırıp, 22 yaşındaki sol kanat oyuncusu için hamle yapması bekleniyor.
Sarı lacivertlilerin de, tecrübeli çalıştırıcı Jose Mourinho'nun, Roma'dan eski öğrencisi olan genç oyuncu için Ocak ayında bir girişimde bulunacağı da gelen bilgiler arasında. İtalyan devi Roma ile sözleşmesinin son sezonuna giren Zalewski, devre arasından itibaren istediği bir kulübe imza atabilecek. Polonyalı yıldız futbolcu, Roma ile sözleşmesini uzatmadığı için süresiz kadro dışı bırakılmıştı. Diğer yandan, Süper Lig'de 6. haftasında, Fenerbahçe Galatasaray derbisinin ardından, Kanarya'da flash kararlar alınacak. Öncelikle Sarı lacivertlilerde bazı futbolcuların sözleşmesi yenilecek, bazılarının ise feshedilecek. İlk olarak yönetim, 2021 Ocak'tan bu yana kadroda olan ve başarılı bir performans gösteren, milli futbolcu İrfan Can Kahveci'nin sözleşmesini yenileyecek. Milli Yıldız, istikrarlı oyunu nedeniyle, Sarı lacivertli taraftarların da büyük beğenisini toplamıştı. Kanarya'da, sözleşmesi feshedilecek oyunculardan birisi de, takımdan ayrılmamak için inat eden Ryan Kent. Fenerbahçe yönetimi, yaz transfer döneminde İngiliz oyuncuyu elinden çıkarmak istedi, ancak başarılı olamadı. Ayrıca, sezon sonu Sarı lacivertli takımda sözleşmesi bitecek olan Serdar Aziz'le yeni sözleşme yapılmayacak. Fenerbahçe, Süper Lig'in 5. haftasında, deplasmanda Kasımpaşa'yı 2-0'lık skorla geçerken, ezeli rakibi Galatasaray ile karşılaşacağı dev derbi öncesi hata yapmadı. Bu maçın ardından flash gerçekte ortaya çıktı. Sarı lacivertliler, Süper Lig'deki yenilmezlik serisini 32 maça çıkarırken, bu süreçte 25 galibiyet elde etti, 7 maçta da berabere kaldı. Kanarya Lig'deki en son yenilgisini, 4 Kasım 2023'te, Trabzonspor karşısında Kadıköy'de almıştı. Süper Lig'in 6. haftası dev bir derbiye sahne olacak. Bu kritik maçta, ezeli rakipler Fenerbahçe ile Galatasaray, Kadıköy'de kozlarını paylaşacaklar. Bu karşılaşma öncesi Sarı lacivertli takımda sıkıntılı bir süreçte yaşanıyor. Kasımpaşa maçında yaşanan o gelişme, Sarı lacivertli taraftarları bir hayli korkuttu. Fenerbahçe'de, dev derbi öncesi gözler Milli Yıldız Mert Müldür'e çevrildi. Kasımpaşa karşılaşmasının 81. dakikasında sakatlanarak kenara gelen başarılı sağ bek, riske edilmedi. Aynı bölgenin bir diğer oyuncusu Osayi Samuel de sakat olduğu için, maçın kalan bölümünde sol stoper olan genç Yusuf Akçiçek forma giydi. Mert Müldür'ün, derbide forma giyemeyecek olması halinde, sağ bek mevkisi için kimin görev alacağı kafalarda soru işareti haline geldi. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho yönetimindeki sarı lacivertli takım, halen fabrika ayarlarına dönemedi. Kasımpaşa karşısında, özellikle Oosterwolde'nin olduğu kanatta büyük sıkıntılar vardı. Genç oyuncu çok kolay çalımlar yedi, arkasına ve Çağlar'la arasına atılan toplar hep tehlikeli oldu.
Portekizli hoca, Santrafor'da yeni golcü En-Nesyri'ye formayı verdi. Mourinho'nun, Dzeko'ya bunu nasıl söylediği çok merak ediliyor. Çünkü, her hafta atan, attıran bir golcüye, sen bu hafta kenarda otur, kolay olmasa gerek. En-Nesyri henüz uyum yakalayamadı. Deneyimli golcü Edin Dzeko, iyi durumdayken, daha çok tercih edilmeli. Yeni transfer Maximin'in öngörülemez oyunu, bu kez işe yaradı. Böyle, ne zaman, ne yapacağı belli olmayan oyuncular, bazen maçın yıldızı oluveriyorlar. Becao Kasımpaşa karşısında savunmayı toparlayan isimdi. Tecrübeli teknik adam Mourinho, belki bundan sonra onu daha çok kullanabilir. Alınan 3 puana rağmen, oynanan oyundan memnun olmadığını Portekizli hoca söyledi maç sonunda. Ama bu takım, çok daha iyisini yapabilecek durumda. Yakında zevkle izleyeceğimiz bir takımı herkes görecek. Sarı lacivertlilerin deneyimli teknik direktörü, Jose Mourinho'nun vazgeçmediği isimlerden biri olan sol bek Jayden Oosterwolde ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Genç futbolcunun yükselen performansı sonrası, Hollanda milli takımının geniş oyuncu havuzuna dahil edilirken, Kadıköy'de oynanacak Galatasaray derbisinde milli takım yetkilileri tarafından izleneceği öne sürüldü. Oosterwolde'nin Galatasaray karşısında sergileyeceği performansa göre, Ekim ayındaki milli maçların kadrosuna çağrılıp çağrılmayacağı da belli olacak. Hollandalı yıldız için, yaz transfer döneminde Avrupa'da birçok kulüpten teklif gelmiş, ancak Mourinho'nun izin vermemesi nedeniyle bu teklifler kabul edilmemişti. Bu sezon Fenerbahçe'de 8 maçta forma giyen Oosterwolde, bu karşılaşmalarda skor katkısı veremedi. Güncel piyasa değeri, 13 milyon euro olarak gösterilen genç yıldızın, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi, 2027 yılı Haziran ayında sona erecek.